Çok fazla ses geldi. Aa, yeter. Çok fazla sesten bıktık arkadaşlar. Ama yapacağım bir şey yok. Size sırf canlı yayın yapmak için nelerle uğraşıyorum. İmo. <laughs> Ee, arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Ee, nasıl hissediyorsunuz? Nasıl söyleyeyim? Yani kimse yokken de çok bir şey oluyor. Dur, canlı yayın yapıyorum. Hoş geldin, canlı yayın yapıyorum. Hoş geldin yeni gelen. Like atmayı unutmayın Ceyna. E sen benim fanım mısın lan? Hayır değilsin. Ben Beyza, çekiliş kazanan ben de. Nasıl sen kazandığını hatırlamıyorum. İmo bas. Yayını beğenelim. Çekiliş yaptın mı? Yo, yapmadım. Yapmayı düşünüyorsun. Neredesin? Arkada sesler var. Dışarıda. <laughs> O kadar net mi geliyor? Yani benim sesim çok az mı geliyor? Yoksa farklı mı? Geldim. E, Beyza hediye mi vereceksen şimdi ben olur mu? Veremiyorum. Sabrın olsun. Neden görev yapıyorsun öyle? E, keşfet çık dışarı azıcık oynayalım kankacığım. Şimdi yayını bir durdursam mı diye düşündüm de yok ya. E bir de şey, ben dediğim gibi sabah altı veya işte altı veya sekiz gibi, yani sekiz kırk beş gibi kalktım ben. Hatta altı gibi. Ee, yani ama ne zaman öyle kaçıl ee, Beyz abla ne zaman e, üyelik açılacak? Şöyle TikTok'um var mı? Var. Şöyle ki canım e, Benim üyeliğimin açılmasına yaklaşık elli saat gibi bir şey kaldı. Az kaldı. Yani üç bin saatte iki bin dokuz yüz elli saatimiz tamamlandı. Ee, like atmayı unutmuyoruz yine. Yeni gelenler hoş geldin. Sen P K X D oyuncusu. Sen TikTok adın ne? Zaten benim şeyde var yani, e, ay, ayaklar dürüst e, resmi yarışması ça-, çalındı ya ve kazanırsa Tobias alamayacağım. Lütfen bildirim spam yapın. Anlamadım, bir daha söyler misin? Yani olay ne? Onu anlatır mısın bana? Ben anlamadım da senin dediğini. Arkadaşlar dur, dur ben, ben iki dakika içimden okuyacağım. Aa, çok kötü bir şey. Nasıl çaldı resmini ya? Ya keşke üstüne şey yazsaydın. Angels T V. Zaten anlaşılırdı o zaman. Ee, yorumlarıma bak, ben, bak ben geldim, herkes geldi. Ne diyorsun kardeşim? Like atıyoruz. Eleştirsen ne olacak? Neyi eleştirsem? E, ne yapabilirim? on yedi kişi, on yedi kişi. Ne yapabilirim? Ayrıca gerçi on sekiz. Arkadaşlar like atıyoruz yayına. Like atmazsanız yayını kapatırım valla. Haberiniz olsun. Ama şifi dom ki bak. Yeni gelen hoş geldin on sekiz. Ne diyorsun anlamıyorum. Gaming ne, ne saçmalıyorsunuz siz ya? yirmi olacak ne diyorsun? Kanal sekiz K abone. Kimin? Benim mi? Evet öyle. Beni ekler misin arkadaşlar? Ben zaten kalmak zor bir şey. E tabi. <laughs> Evet öyle. Bunu söylerken utanmıyorum. Like atıyorsunuz yayına. <clears throat> Kürt müsün? Hayır. Lan.
Biraz sigara içiyor.
Türk'üm kardeşim, ne diyorsun? Lan veledi.
Ağrı kesici aç karnına aldım.
Dakika durun. Ee, ben daha trans etmiyorum. Hmm. Emek verip sadece yetmiş yedi abonem var. E, olabiliyor böyle şeyler ya, çok fazla. Ben arkadaş eklemiş aboneyim. Canlarım ben zaten eklemiyorum. Siz ekleyince zaten otomatik olarak ekleniyor çünkü ben zaten şey neydi? <laughs> E, kreatör olduğum için e, arkadaşlık ekleyince otomatik olarak kabul edildiği için yani siz atmanız yeterli bana. Yeni gelenler hoş geldiniz. Abone olup like atmayı unutmayalım. Like atalım yani. Bir atalım artık yani. Allah'ım.
Ee, bir de bende tilki var. Ne yapabilirim? Az kere demem. Ne diyorsun? Düzgün yaz. Az kir kür dim dım. Ay, az kurdum. Ne diyorsun? Ab özel dünyada çıksan mı? Ben sana abone ol, like attım bile. Teşekkürler ama davet etmiyorum canım. Yeni gelenler hoş geldiniz. Like, abone olup like etmeyi unutmuyoruz. Ve ee, sen anlamasın. Çünkü doğru düzgün yazmıyorsun. Doğru düzgün yazsan anlayacağım ama doğru düzgün yazmıyorsun yani. Keşfet çık dış çıkarır mısın kardeşim dışarı? Keşfet çık. Efendim abla anlamadım. Davet etmiyorum. P K X'e abarttı desem banlar mısınız? Herkesin özel düşüncesi, niye banlayalım yani? Bu herkesin kendi düşüncesi olduğu için, yani özel düşüncesi olduğu için saygım var yani. Doğru. Canım benim, doğru düzgün yazmıyorsun. Do doğru yazmışsın ama ben öyle okuyorum. Yazıyorum. Boşluklarına dikkat et lütfen. Birazcık daha şey yani doğru düzgün yaz ki ben de yani anlayabileyim yazdıklarını. Ka ya kaç yaşını sıfatlarım az ya giresim gelmiyor yazıyorum. İşte bak mesela bunun arasında boşluk bırakmayacaksın. Yani neyse, keşfet çık dışarı artık. İsmin ne? Az kurdum. E, Canım benim. <laughs> Doğru seni Allah rızası için. Sana bir şey itiraf edebilir miyim? Evet. Abone değilim ve senin antine mi diyeceksin? Ha ha ha. <clears throat> Keşfet çık dışarı. <clears throat> Durmaz çocuğum lütfen git. Kendin ilk önce doğru düzgün yazmayı öğren ve gel lütfen. Anla yazmış ya. B B B B. Abone olup like etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar ya. Allah rızası için. Yeni gelenler hoş geldiniz ve keşfet çık dışarı sen de Allah rızası için, yoksa seni döveceğim keşfet. Yemin ediyorum keşfet benimle oyun oynuyor. Çekiliş varsa da desem kaç kişi gelir acaba? Çekiliş var arkadaşlar. Çekiliş var. Keşfetten geldim. Oo çok iyiyiz. Keşfet keşfet. Harbi ya. Keşfet yazın Allah rızası için. Keşfet. Neredesin? Çık, çıkıyorsun dışarı yoksa ben seni pataklıyorum. Bence.
Ee, geri geldim. Ee, keşfeti dövmeye gidiyorum. Hazırlanın. Modu yok. <laughs> Neyse çıkıyorum ben. Bay bay. Ee, merhaba ben de geliyorum. Ne geliyorsun? Ben davet etmiyorum da. Yani davet etmemi istiyorsan davet etmiyorum. Arkadaşlar keşfetten ee, canım benim ne diyorsun sen? Lan cidden veletlerle ulaşmak çok zor. E, direkt gizli kanaldan kanka öyle şeyler diyenleri. Terbiyesizce konuşuyorlar. Öden aldım aşağı sana merak ettim sonra baktım videolarına bağımlı oldum ve seni çok seviyorum. Başarının devamını diliyorum. Ay çok teşekkür ederim. Bu, bu yorumun cidden çok değerli benim için. Selam hoş geldin canım benim. Senin yaş, yaş kaç? Ee, bir dakika. otuz altı kişi var. Arkadaşlar ne diyorsunuz? E, normal bir şey atmıyorlar ki. Bir de çok tatlı konuşuyorsun. Ee, <laughs> çok teşekkür ederim. Ne diyeyim? Yani siz daha çok teşekkürler. Geldim geri. Bulama ne verirsiniz? Lütfen bir şey verin. Veremem maalesef. otuz dakikada on dört kuruş. <laughs> Ne diyorsun anlamadım. Beni de davet eder misin istersen? Tabii de ederim. <laughs> Arkadaş ayrımcılık yoktur. Sadece o benim o benim yakın arkadaşım ve ben onu çok seviyorum. O yüzden onu davet edeceğim. Bir de moderatörlerime ediyorum isterlerse. Alt kod yazsan yeter. Yayına like atıyoruz ve keşfet yazıyoruz. <clears throat> Tekrar mı geldi pet yumurta yerleri? Yo ben almamıştım. Çok fazla dikkat etmiyorum öyle şeylere. Yani mesela neyse arkadaşlar ben kapatayım zaten bok gibi şey oldu. Ben çekiliş için e, tekrardan açacağım yeri ke- şey.